Uzun süre idrar tutmanın vücudumuza herhangi bir zararı var mı? Gelin bu sorunun cevabını birlikte verelim. Uzun yolculuklarda, sinemada tuvaleti tutmak çok karşılaşılan bir olay. Sıvı tüketimi çok olduğu ve tuvalete de gidilmediği için insanlar tuvaletini tutmak durumunda kalmaktalar. Peki ama zamanında tuvaletimizi yapmak vücut sağlığımız için çok önemli. Çünkü böbreklerimiz kandaki fazla suyu idrar haline getirerek bu sıvıyı mesaneye göndermekte. Normalde en fazla yarım litre yani iki bardak sıvı kaldıran mesane eğer idrarı tutmak alışkanlık haline getirilirse fazla sıvıdan genişler ve gerilir. Yani kısaca idrar torbası doluma ulaştığında mesaneye giden idrar, idrar torbanızın kaslarını büzerek kasılmalara sebep olmakta ve kas yapısını da zayıflatmaktadır. Yapılan bazı araştırmalar en çok hemşirelerin idrarlarını tuttuklarını ortaya çıkarmıştır. İş yoğunluğundan dolayı çok fazla tuvalete gidemeyen hemşirelerin mesaneleri normal bir insanınkinden iki kat daha büyükmüş. Ama buna rağmen yine aynı araştırma bunun hemşireler için tehlikeli olmadığını da ortaya koymuştur. Ama bu kesinlikle sizin de idrarınızı uzun süre tutma alışkanlığı kazanabilirsiniz anlamına gelmemekte. Çünkü idrar tutulunca genişleyen ve gerilen tek yer mesane değil. Aynı zamanda sıvının mesaneden atıldığı büzücü dış kas da genişlemekte. Bu dış kas en az mesane kadar önemlidir çünkü mesaneyi vücudun diğer kısımlarına bağlarken eşik bekçiliği de yapmaktadır. Ama idrar tutmak alışkanlık haline getirilirse mesane ve büzücü dış kas üzerindeki kontrol kaybedilmekte. Bu da mesanenin tamamen boşaltılmasını engellerken üriner retansiyon adı verilen ani ortaya çıkan işeyememe veya işemeden sonra mesanede önemli miktarda artık idrar kalması durumunu ortaya çıkartır. Bu problem elbette başka problemleri de beraberinde getirmekte. Uzun süre dışarıya atılmayan idrar mesane içerisinde ısınır ve bakteri üretmeye başlar. Bu da hem enfeksiyon riskini yükseltir hem de böbrek harabiyetine yol açar. Bunun dışında tutulan idrar önce idrar torbasıyla böbrekleri birleştiren kanala baskı uygular. Daha sonra ise doğrudan böbreklere yol alır. Mesanede bekleyen mikroplar bu şekilde böbreklere kadar ulaşır ve sonuç olarak böbrek yetmezliğine kadar pek çok zarar ortaya çıkar. Peki ama neden bu sıkıntıları çekmek yerine zamanında tuvalete gidip kendimizi rahatlatmıyoruz? Eğer tuvaletinizi tutma gibi bir alışkanlığınız varsa bu videodan sonra bu alışkanlığınızdan vazgeçmelisiniz.